Ay, ay şu pisliğe bak. Ay milletten para almayı biliyorsunuz. Bir temizlikçi tutun be leş gibi. Haf, kolera yayacaklar mahalleye. Dörttü değil mi? Dörtte bir şaşırdık mı şaşırmadık. Ay. Hayırdır inşallah. Naci. Naci? İçeride misin?
Safiye. Lütfen. Lütfen. Lütfen git Safiye. Gelme Safiye. Ne olur gelme.
Naci? Naci?
Safiye. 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 Korkma. Korkma, geçecek. Geçecek, tamam mı? Sakın korkma. Sakın korkma.
Ne? Anne! Allah'ım yardım et bana. Yardım et bana. İmdat! Yetişin! Yetişin! Yardım edin! Kimse yok mu? Biri gelsin yetişin! Yetişin! Allah!
Abla.
Gülben. Bak benim yüzümden, benim yüzümden dediği oldu bak. Benim yüzümden oldu. Ben buraya geldim diye oldu.
İyiyim. İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Değilsin.
Geçti, geçti. İyiyim, iyiyim. Bir düştüm öyle. Sağ ol Bayram. Sağ ol.
Hocam ne oldu yine size böyle? Bir hastaneye gitsek, doktora görünsek.
Geçti Bayram, geçti. Sağ ol. Sağ ol.
Ben yaptım. Benim yüzümden oldu. Ben yaptım.
Şokta o. Şokta. Hadi siz teşekkür ederim ben. Sağ olun yardımınız için.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Bayram. Sağ olun. İyiyim. Geçti. Bak iyiyim ben.
Çok korktum ben. Çok korktum. Sana bir şey oldu zannettim. Çok korktum.
Tamam iyiyim dedi ya abla, işte geçti artık değil mi?
İyiyim.
Ha, çok şükür.
Geçti, geçti. İyiyim. İyiyim. Geçti. İşte.
Benim yüzümden mi oldu?
Olabilir mi öyle bir şey?
Ne oldu o zaman? Ha?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey Naci, yalan söyleme bana. Anneme de böyle olmuştu. O da düştü, sonra tekerlekli sandalyeye mahkum kaldı. Bir daha yürüyemedi. Her şey çok kötü oldu.
Safiye. Bak ben ayaklarımın üstünde duruyorum. Karşındayım. İyiyim. Biliyorsun sana anlattım ya, doktor dedi sınırdasın dedi. Sınırdasın dedi bana. Dikkat etmezsen şeker krizin gelir dedi. Hatırla.
Ha.
Yalan söyleme. Şeker meker değil bu. Bu başka bir şey değil mi? Ha? Yalan söylüyorsun sen.
Safiye. Ben sana hiç yalan söyledim mi? İyiyim. Geçti. Tamam. Geçti işte, hadi Gülben. Sen Safiye'yi al götür. Korktu o. Dinlensin. Ben de yoruldum. Ben de dinleneyim, ilaçlarımı alayım.
Tamam. Ablam hadi gel. Hadi.
Ya yine olursa?
Olmayacak. Dikkat edeceğim, merak etme.
Gülben sen git, ben burada kalacağım biraz daha. Git sen.
Hiç gerek yoktu.
Kalacağım dedim, git sen.
Tamam ablam. Kal. Kal sen.
Daha ne kadar ayakta duracaksın Safiye? Bak orayı sildim tertemiz. Otursana.
Daha önce oldu mu böyle bir şey?
Olmadı.
Yok, bu şeker falan değil. Bana bak Naci, doğru düzgün bir doktora git. Tahlil falan ne gerekiyorsa test falan her şeyini bir yaptır.
Tamam. Tamam giderim.
Safiye'm bugün senin doğum günün. Ben 22 yıl sonra ilk kez senin doğum gününü senin yanında kutlayacağım. İlk ve son kez. Olsun. Yüzüne söyleyebileceğim bugün. İyi ki doğdun diyebileceğim.
Bugün benim günüm. Kimseyi düşünmeyeceğim. Bugün benim günüm. Acaba hatırlıyor mudur? Ajandası var, yazmıştır. Naci bu. Unutmaz.
Çok güzel. Gel bana doğru Safiye.
Tamam.
Gel. Çok az kaldı Safiye.
Tamam. Geldik mi?
Az kaldı. Birkaç adımda. Tamam.
Açayım mı?
Şimdi aç işte.
Burası Galata Köprüsü.
En gitmek istediğin. Bak. Orada duruyor.
Nasıl? Özlemiş misin Safiye?
Hala balık tutuyorlar. Hala bitirememişler şu balıkları.
Daha yakından bakarız bir gün balıklara. Ha? Bak ne kadar yaklaştık Safiye. Çok az kaldı. Bir gün o kalabalığa da korkmadan gireceksin.
Yine de bunları yapmayı istiyor musun benimle? Hala.
Neden istemeyeyim ki?
Ne bileyim, dün gece olanlar, derdimin sadece evden çıkamamak, pislikten korkmak olmadığını da gördükten sonra hala.
Benim için hiçbir şey değişmedi Safiye. Safiye, bak bana.
Yok, bakamıyorum. Yani dün o olanlar aslında...
Anlatmak zorunda değilsin.
Yok, ben istiyorum Naci. Anlatmak istiyorum.
Peki. Peki Safiye. Gel o zaman. Hadi. Kendini hatırladığında başkalarının anılarına tutunmana gerek kalmayacak.
Naci, sen hediye mi aldın bana?
Açar mısın? Bak, kolonya. Temizledim ama gene de getirdim. Açayım mı?
Yani rica etsem sen açar mısın?
Ay Naci bu ne kadar güzel bir şey.
Takar mısın onu benim için rica etsem?
Ha. Şimdi mi?
Aç saçlarını.
Oldu mu?
Çok güzel oldu. Güle güle kullan.